Çoğunlukla yoga bir spor olarak düşünüyorlar. Hayır, yoga bir spor değil. Yoga felsefesi kendine bir felsefe okuludur. Yoga felsefesi, kısaca eğer bunu söylemek istiyorsam, bütün bu otuz altı yaratılış frekansına dikkat etseniz, Niyaya, safsata ve mantığı öğreter. Vişişika, alemin içindeki var olan evrenin içinde yaratılışa neden olan, var olan her şeyin e, karakterini ve structure ya yapısını öğreter. Sankhya bunu numaralandırır, sınıflandırır, sayı verir. Her şeyin konumunu, yerini belirteder. Ve yoga felsefesi buna ulaşmak, eyleme dökmek ve nasıl bunu riyazet ve inzivada elde edebilecek bir pratiğe dayanık felsefedir. Bu bizim yogadan duyduğumuz bir spordur, gidiyorsun. Bu asana yoga. Asana yoga bu sekiz aşamadan dışsal ya bedensel olarak bir e, pozisyon diğer her yogalarda da var. Asana yogalar. Yoga felsefesi ki bunu Sufi Patanjali e, Yoga Sutra olarak bir kitaba ve bir sutraya çeviriyor. E, kendine ayrı bir alemdir. Genelde kısacası yoga felsefesi eyleme dökmek. Bu bilgiliğe kavuşmaya bir yol olarak, yani bunu nasıl elde edebiliriz bu evrenin yaratılışında? Bu felsefe okulu genelde riyazet, inziva ve pratiklere, eylemlere dayanık bir felsefedir.